Evet arkadaşlar, atom ve molekül fiziği dersindeyiz. Evet, spin konusundayız. S kare alfa eşittir nü kare S S artı 1 alfa. SZ alfa eşittir M çarpı nü alfa ise S eşittir 1 bölü 2 için M eşittir artı 1 bölü 2 ise S kare alfa eşittir nü kare 1 bölü 2 1 bölü 2 artı 1 alfa eşittir 3 bölü 4 nü kare alfa. SZ alfa eşittir 1 bölü 2 nü alfa eşittir nü bölü 2 alfa. S kare beta eşittir nü kare SS artı 1 beta. SZ beta eşittir M çarpı nü beta. S 1 bölü 2 için M spin eksi 1 bölü 2 ise S kare beta eksi 1 bölü 4 nü kare beta SZ beta eşittir eksi 1 bölü 2 nü beta, o da eşittir eksi nü bölü 2 beta elde edilir. Alçaltma ve yükseltme operatörleri L artı L eksi L artı lambda M nü lambda M lambda artı M artı 1 1 bölü 2 lambda M artı 1 lambda eksi L eksi lambda M eşittir nü lambda artı M lambda eksi 1 artı 1 1 bölü 2 lambda M eksi 1. Spin alçaltma ve yükseltme operatörleri S artı ve S eksi S artı S M S eşittir nü S S artı 1 eksi M M artı 1 S M S artı 1 S eksi S M spin nü S S artı 1 eksi M M eksi 1 S M eksi 1 olarak tanımlanır. S artı alfa nü S S artı 1 eksi M M artı 1 alfa S alfa için S eşittir 1 bölü 2 M M eşittir 1 bölü 2 idi. S artı alfa 0 S artı alfa 0 S eksi alfa nü S S artı 1 eksi M M eksi 1 alfa alfa için S eşittir 1 bölü 2 M 1 bölü 2 idi. S eksi alfa 1 bölü 2 1 bölü 2 artı 1 eksi 1 bölü 2 1 bölü 2 eksi 1 alfa nü alfa S eksi alfa nü alfadır. Benzer şekilde beta için 0 S eksi S'ye I nü SZ. Bu denklemin matris gösterimi S eşittir 1 bölü 2 için SZ eşittir nü 1 bölü 2 0 0 eksi 1 bölü 2'dir.
Evet, S artı eşittir Sx artı I Sy. S artının matris gösterimi S eşittir 1 bölü 2 için S artı eşittir nü 0, 1, 0, 1, 0, 0'dır. S eksi eşittir Sx eksi I Sy. S eksinin matris gösterimi S eşittir 1 bölü 2 için S eksi eşittir nü 0, 0, 1, 0. Alfa ve beta basisinde temelinde S 1 bölü 2 için S kare ve SZ matris elemanı köşegendir, diagonaldirler. Evet, buradan alfa öz vektörünün matris gösterimi alfa 1 0, beta 0 1. Alfa beta, alfa beta spin özdeğerleridir. Alfa ve beta arasında orta normal bağıntıları. Evet, sigma operatörü sigma eşittir 2 nü bölü S. Pauli spin operatörünün kartezyen bileşenleri sigma x, sigma y, sigma z'dir. Bakın sigma x'i 0, 1, 1, 0, sigma y'yi 0, eksi i, eksi i, 0, sigma z'yi 1, 0, 0, eksi 1 olarak tanımlıyoruz. Pauli spin operatörlerinin komütatör bağıntısı sigma x, sigma y eşittir 2i sigma z'dir. Sigma x kare, sigma y kare, sigma z kare eşittir 1, 0, 0, 1, 1'dir. Evet, burada mor magnetonu, ondan sonra kuvvetler. Evet. Evet arkadaşlar. Stern-Gerlach deneyi. Evet, Stern-Gerlach deneyi 1922'de Stern-Gerlach tarafından bulunmuştur. Evet, gümüş atomlarını fırına koymuştur. Ve Stern-Gerlach gümüş atomlarını fırına koymuştur ve izlerine bakmıştır. Gümüş atomlarının izleri klasik fiziğe göre böyle olmalıdır. Ama kuantuma göre ne olacak? İzler ikiye ayrılıyor. Bunun demedi nedir? Elektronların spinin olmasından dolayı ikiye ayrılmıştır. Bunu deneysel olarak, bu ayrılmanın deneysel olarak 1929 yılında Dirac elektronların spininden kaynaklandığını bulmuştur. Bakın Stern-Gerlach 1922'de deneyi yapıyorlar. Enerji seviyelerinin ikiye yarıldığını görüyorlar. Dirac da bunun sebebinin elektronun spinden kaynaklandığını Dirac 1929 yılında buluyor. Zaten bu Schrödinger denklemi çözenler biri Dirac, Schrödinger, birisi de Heisenberg.
Üçü de farklı yöntemlerle çözüyorlar ama hep aynı sonuçları buluyorlar. Evet, spinleri gördük biz. Spinler neydi? Spin eşittir nü karekök S, S artı 1. SZ eşittir M çarpı nü, M spin eşittir eksi G mü çarpı bölü nü bölü S, mü eşittir G çarpı mü B mü S, MC artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 değerleri alır. G çarpı M eşittir artı eksi 1'dir. Gümüş atomları için G2'dir. Bakın gümüş atomları için G2'dir. Gümüş atomları ışın demeti Stern-Gerlach deneyinde B manyetik alanından geçirildiğinden spininden dolayı yarılma olur. Bu enerji aralığı delta E'si, bakın delta E'si artı eksi mü çarpı B'dir. Evet bu bakın kuvveti Fz, Z yönünde bir kuvvet oluşur. Manyetik kuvvet oluşur. Z yönündeki manyetik kuvvet artı eksi mü çarpı del B bölü del Z'dir. Bakın fırına gümüş atomlarını koyuyoruz. Sonra bir mıknatıs bu ışını mıknatıstan geçiriyoruz. İki tane iz oluşuyor. Spin aşağı, spin yukarı. Bunun sebebi de elektron spinin olmasından dolayı. Bakın Stern-Gerlach manyetik alanından geçen elektronların iki mümkün değeri vardır. Fz eşittir artı mü del B bölü del Z, Fz eksi mü del B bölü Z. Bir Z doğrultusunda kuvvet spin yukarı vardır, aşağı doğru spin aşağı vardır. Hidrojen atomu demeti 400 Kelvin sıcaklığında fırından 1 metre uzunluğundaki Stern-Gerlach'a geliyor. Demet mıknatıstan dolayı B manyetik alan etkisiyle alanı terk ediyor. Spin yukarı ve spin aşağı sapıyorlar. Evet, şimdi bu sap bakın. Bu Z, Z, Z sapma. Bakın spin aşağı, spin yukarı. Z sapma miktarını bulacağız. Bu sapma miktarı Z'yi bulalım. Evet, etkiyen ortalama kuvvet F, D, B, B, del B'nin del Z, mü, G, M çarpı atom demetinin kazanacağı ivme. Bakın ivme eksi del B bölü del Z mü G, G çarpı M 1 bölü M hidrojen. Evet, klasik bir hatırlatma yapalım. Z eşittir 1 bölü 2 AT kare. 3 bölü 2 K çarpı T eşittir 1 bölü 2 M çarpı Vx kare. Evet, buradan Vx eşittir karekök 3 KT bölü M. X V çarpı T, T eşittir X bölü Vx. Evet, burada hepsini denklemi yazıyoruz. Bakın Z denklemini yazıyoruz.
Z eşittir artı eksi 1 bölü 2 del B bölü del Z mü 1 bölü M x kare M bölü 3 KT veya Z, Z eşittir artı eksi del B bölü del Z mü B x kare 3 KT elde edilir. Buradaki mü B Bohr magnetonu mü B eşittir E nü bölü 2 ME, o da eşittir 0.927 10 üzeri eksi 23 amper metrekare. X Stern-Gerlach manyetin uzunluğu, K Boltzmann sabiti, T fırının sıcaklığı, Z atom demetinin sapma miktarıdır. Evet arkadaşlar, Stern-Gerlach deneyi vize final sınavı olarak gelir. Stern-Gerlach deneyi vize final sorusu olarak gelir. Konunun ve denklemlerin tam olarak çıkarılması, şekilleri sorulur. Ayrıca Stern-Gerlach deneyinin uygulamalı problemi garanti sınav sorusu olarak gelir. Evet. Evet, Stern-Gerlach önemli bir konudur. Sınav sorusu gelir. Konusu, şekilleri, formüllerin bulunması tam olarak gelir. Ayrıca problem sayısal soru olarak mutlaka Stern-Gerlach sorusu sorulur. Evet, serbest parçacıkların dalga fonksiyonu ve spini. X, Y, Z koordinat sistemindeki serbest bir parçacığın spin değişkenleri X ve MS'dir. S parçacığın spin kuantum sayısı ve M serbest parçacığın spin manyetik kuantum sayısıdır. S kare, SZ, X, Y, Z operatörleri komut oldukları kabul edilir. Komut olmaları aynı anda doğrulukla ölçülebilmeleri anlamındadır. Daha önceden de gördüğümüz gibi serbest bir parçacığın Hamiltonyeni P kare bölü 2 M'dir. P momentum operatörü, M serbest parçacığın kütlesidir. Evet, neydi? H fi eşittir E fi. Evet, Schrödinger denklemidir. Hamiltonyen operatörünün öz fonksiyonu fi eşittir fi k eşittir A E üzeri I K R'dir. Hamiltonyen operatörünün enerji özdeğeri enerji eşittir nü kare k kare bölü 2 m'dir. S kare ve SZ özdeğerlerini alfa ve beta'ya uygun S kare alfa, nü kare SS artı 1 alfa, SZ alfa eşittir M çarpı nü alfa, S kare beta eşittir nü kare SS artı 1 beta, SZ beta eşittir M çarpı nü beta olarak tanımlamıştık. Alfa ve beta öz vektörlerinin matris gösterimleri alfa 1 0 beta 0 1'dir. Evet.
Bir atom veya molekülün konumunu, momentumunu, spinini, spininin Z bileşimini Schrödinger dalga denklemi ile ifade ederiz. Serbest bir parçacık için H fi eşittir E fi, H fi artı eşittir nü kare k kare bölü 2 m fi artı S kare fi artı eşittir nü kare S S artı 1 fi artı S eşittir 1 için S kare fi artı eşittir nü kare 1 bölü 2 1 bölü 2 artı 1 fi artı eşittir 3 bölü 4 nü kare fi artı SZ fi artı eşittir MC nü fi artı S eşittir 1 bölü 2 için M spin 1 bölü 2'dir. SZ fi artı eşittir nü bölü 2 fi artı serbest parçacığın fi artı özdeğeri fi artı eşittir fi k r alfa eşittir A üzeri I k r 1 0 eşittir A E I k r alfa fi eksi A E üzeri I k r 0 1 H fi eksi eşittir E fi eksi nü kare k kare iken fi eksi ve bir elektronun nü k ise elektron spinin Z bileşeni S Z eşittir eksi nü bölü 2 enerjisi P kare bölü 2 M evet, olarak görülür. Evet. Evet, spinin süperpozisyon durumu. Evet, her bir elektron için Sx'i tanımlayalım. Bakın nü bölü 2 0 1 1 0. Ondan sonra gelen ışın demetindeki elektronların spinleri artı Y yönünde polarize olsun. Artı Z ve eksi Z doğrultusundaki spinler. Burada alfa x eşittir 1 bölü karekök 2, alfa z alfa beta z. Buradan bulunma olasılıkları spini 1 bölü 2 olan elektron için, bakın spini 1 bölü 2 olan elektron için alfa x 1 bölü karekök 2 1 1, alfa y 1 bölü karekök 2 için 1 i, beta x 1 bölü karekök 2 1 bölü eksi 1, beta y 1 bölü karekök 2 1 eksi i, alfa 1 0 beta 0 1, alfa x, bakın bunun yazılımı 1 bölü karekök 2 1 1 1 eksi 1'dir.
Bir elektronun spini alfa Z durumunda olduğu biliniyorsa bu durumdaki elektronun spininin X ve Y bileşenleri sıfırdır. Spini 1 bölü 2 olan elektronun S, SZ ve SXY gösterimleri. Bakın spini 1 bölü 2 olan elektronların gösterimleri. Evet, iki spinin toplamı. Evet, iki tane elektronu spini topluyoruz. Bakın psi toplam S1 1 bölü 2, M spin 1 artı 1 bölü 2, M spin 1 eksi 1 bölü 2, spin 2 1 bölü 2, M spin 2 artı 1 bölü 2, M spin 2 eksi 1 bölü 2. Evet, bunları topluyoruz. S1 kare, S1 kare ifadelerini yazıyoruz. Sonra braketler ifadelerini yazıyoruz. Evet, bunları yerine koyuyoruz. Sonra toplam spin açısal momentumu buluyoruz. Evet, benzer işlemleri daha önce çok şekilde yaptık. Evet, bunları tek tek gözden geçirip ara işlemleri yapıyoruz. Evet, yoğunluk matrisi diyoruz. Evet, yoğunluk matrisi kuantum fiziğinde hidrojen atomunun veya harmonik titreşicinin bir kutudaki taneciğin veya serbest taneciğin bulunma durumudur. Örneğin klasik istatistik mekanikte 1 mol gazda 10 üzeri 23 tane gaz atomu veya molekülü vardır. Kuantum istatistik mekaniğinde ise kompleks sistemin ne kadar olduğunu yoğunluk operatörüyle tanımlanır. Rho, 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 rho yoğunluk operatörü olarak tanımlayalım. A1 sistemin özelliği ise A'nın beklenen değeri A eşittir trace rho A, trace rho eşittir 1'dir. Buradaki trace izdir. A eşittir psi A psi. Hilbert uzayında dalga fonksiyonu psi, N, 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 psi, A eşittir trace rho A'dır. Rho N Q eşittir A Q yıldız A N rho N N A N yıldız A N P N'dir. Rho yoğunluk ve olasılık yoğunluğu P'dir. Evet, buradan evet ilgili denklemleri buradan görüyoruz. Bunları ayrıntılı olarak inceleyebiliriz.